Bak kardeşim, bu dünya seni ezmek için kurulmuş gibi bazen, değil mi? Sabah kalkmadan telefon, gün boyu yetişmen gereken işler. Bir yandan insanlar, sen neden böyle yapmadın, neden oraya gitmedin, niye başarılı değilsin? Sana bir şey diyeyim mi? Bu tempoda aklını kaybetmeden kalabilmek bir başarı. Ama bunu başaranlar var. Ve onlar iki bin yıl önce yaşamış adamlar. Adları Stoacılar. Biz bugün onların yolundan gideceğiz. Gel, anlatayım sana nasıl sakin kalırsın bu kaosta. Dört madde. Sert, net ve işe yarar. Birinci kontrol senin mi, değil mi? Önce bunu ayır. Stresin yüzde doksanı senin elinde olmayan şeylere kafayı takmandan geliyor. Patron sinirlendi, birisi sana ters baktı, döviz arttı, mesajına geç dönüldü. Bunlar senin elinde mi? Değil. Ama sen akşama kadar bunu kafanda büyütüyorsun. Bak, Stoacı adam ne yapar? Görür, değerlendirir. Ben buna hükmedebilir miyim? Der. Cevap hayırsa, kafasını bile yormaz. Enerjisini sadece değiştirebileceği yere harcar. Bir adam sabah işe geç kalır. Sinirlenir, küfreder, gerginlik tüm gününe yayılır. Aynı gün başka biri de geç kalır. Ama müzik açar, kahvesini alır, trafikte kitap dinler. Aynı olay, farklı tepkiler. Kazanan kim? Zihnini koruyan. Bizi üzen şey olaylar değil, onlara verdiğimiz tepkidir. Epiktetos, iki zihnini temizle, gürültüyü sustur. Modern dünya sürekli bağırıyor. Bak buraya, tıkla şunu, kaydır, yorum yap. Senin zihnin artık kendi sesini duyamıyor. Her sabah gözünü açar açmaz ekran. Günün ne olacağına sen değil, algoritmalar karar veriyor. Çözüm ne? Günde bir saat ekranı kapat. Sessizlik içinde kal. Meditasyon yapmana gerek yok. Sadece otur ve düşün. Bugün ben ne istiyorum? Sen eğer gürültüyü susturmazsan, stres senin evin olur. Bir çocuk ne zaman sıkılsa dışarı çıkıp rüzgarı dinlermiş. Büyüdü, işi, gücü oldu, telefonlar, mesajlar derken artık hiç rüzgar sesi duymuyormuş. Bir gün cihazını kapattı, sadece on dakikalığına. O gün tekrar nefes almaya başladığını fark etti. Gereksiz bilgiden kaç. Zihin de beden gibi, fazlasında yorulur. Marcus Aurelius, üç kötüyü düşün, iyiyi hissederek yaşa. Kulağa ters geliyor, biliyorum. Ama Stoacı adam her sabah kendine der ki, bugün bir şeyleri kaybedebilirim. İşini, sağlığını, sevdiklerini. Neden böyle yapar biliyor musun? Çünkü zihnini hazırlar. Başına bir şey geldiğinde, neden ben demez. Zaten olabilirdi der ve sabit kalır. Ama işin güzeli şu. Bunu düşündükçe elindekilerin kıymetini fark edersin. Şu anda bir çay içebiliyorsan, birine sarılabiliyorsan, şükretmeyi öğrenirsin.
Ve stres, yerini minnettarlığa bırakır. Bir kadın her sabah kahvesini içerken annesinin sandalyeye baktı. Annesi artık yoktu. Ama orada oturuyormuş gibi teşekkür ederdi. Bugün annem yanımda olsaydı, aynı kahveyi içerken gülümserdim derdi. İşte bu, hayatın kıymetini bilmektir. Başına gelmeden önce kaybetmeyi düşün. Böylece sahip olduğun her şey bir armağana dönüşür. Seneca, dört günün sonunda kendine hesap ver. Bu madde basit ama vurucu. Her gece uyumadan önce kendine hesap ver. Bugün ne yaptın? Neyi iyi yaptın? Neyi yanlış yaptın? Nerede daha sabırlı olabilirdin? Kağıda dökmen şart değil. Ama dürüst olman şart. Çünkü her stres, aslında senin fark etmediğin bir ihmalkarlığın meyvesi olabilir. Ve her farkındalık, içsel huzurun kapısını aralar. Bir adam her gece yatağa uzanır, gözlerini kapar ve düşünürmüş. Bugün sadece yaşadım mı, yoksa yaşarken geliştim mi? O adam yıllar sonra çok başarılı biri olmamış ama çok huzurlu biri olmuş. Ve etrafındakiler hep merak etmiş. Bu sakinlik nereden geliyor? Cevap basitmiş. Kendine hesap vererek yaşamaktan. Düşünmeden yaşanan bir hayat, yaşanmamış demektir. Marcus Aurelius kardeşim, stres seni yutmadan önce, sen zihnini geri kazan. Kontrol sende olmayanı bırak. Zihnini temizle. Hayatı kaybetmeden önce şükret. Ve her gün kendine dürüstçe sor. Bugün gerçekten yaşadım mı? İşte bu, modern dünyanın ortasında stoacı kalabilmenin sırrıdır. Senin elinde. Her zaman. Daha fazla seni ortalamadan ayıracak videoların gelmesi için videoya like atıp kanalıma abone olursan sevinirim dostum. İyi bak kendine.